Bismillahirrahmanirrahim. Ektheren nas, insanların çoğu. İnsanların çoğu hakkında birçok hüküm var kitabımızda. Bunlardan bir tanesi diyor ki Hazreti İbrahim'in duasında ve İzkale İbrahim'u, İbrahim demişti. Rabbi cal, Rabbim yap, hazel beled, bu beled, bu beldeyi yap, aminen, güvenli bir yer. Ve cunubni, beni koru, ve beniyye, ve oğullarımı, en na'bude, ibadet etmekten, tapınmaktan, el asnam, putlara tapınmaktan beni ve oğullarımı koru. Oğullarımı dediğine göre iki oğlu İshak ve İsmail doğmuş olmalı. Demek ki çok ileri bir yaşta. Bu dua hemen hemen bütün sayfayı kapsıyor. Bu duanın sonunda da bildiğimiz Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab diyor. Şöyle başlıyor dua. Önce beni ve oğullarımı putlara tapmaktan koru, bu beldeyi de güvenli bir yer yap dedikten sonra Rabbi, Rabbim, innehunne muhakkak onlar, yani şu putlar, söz konusu putlar, adlalne saptırdı, şaşırttı, kethiren minen nas, insanlardan pek çok şaşırttı. Bu kesir çok anlamına, ekser denirse daha çok, yani yarıdan çok anlamına geliyor. Burada o anlamı çıkarmıyoruz. İnsanlardan çok kişiyi saptırdı. Femen tebi'ani, kim bana tabi olursa, fe innehu minni, o bendendir, yani Müslümandır. Ve men asani, kim de isyan ederse, tabi olmanın tersi isyan etmek. Fe inneke, muhakkak sen gafurun rahim, gufran sahibisin, bağışlarsın, rahmet sahibisin, merhamet edersin. En'am suresinde ve in tuti, eğer itaat edersen, biraz önceki kelimeye de uymak denmişti, bu da uymak ama biraz önceki itaattı, bu bir önceki kelime tabi olmaktı. Şu femen tabi'ani, bana kim uyarsa tabi olmak anlamında, bu ise itaat anlamında.
Ve in tuti eksere men fil ard, yeryüzündekilerin çoğunluğuna uyarsan, itaat edersen, yudilluke, onlar seni saptırır. An sebilillah, Allah'ın yolundan. Dalalet, çölde ya da ormanda yolunu kaybetmek gibi bir kısa yol var. Burada sebilillah ya da sırat-ı mustakim. Bir de dalalet yolları var. Doğru yol bir tane ama geniş. Doğru yola gitmeyenler ise çok sayıda. Dolayısıyla seni Allah yolundan saptırırlar. İn yettebiune, onlar tabi olurlar. İlle zan, ancak zanna. İn illa, la illa gibi ancak anlamını veriyor. Yettebiun, tabi olmak. Geçen ayettekinin aynı kelime. Takip etmek yani. Onlar ancak zanna tabi olurlar. Ve inhum illa, onlar ancak yahrusun. Saçmalarlar denmiş ama tahmin yaparlar. Yani tahminden öteye gidemiyorlar. Bu kelimenin hırsla ilgisi yok. Hırs noktası sağ ile yazılıyor. Bu ise ha noktalı. Elif, Lam, Mim, Ra. Ra'd suresi böyle başlıyor. 6 sure Elif, Lam, Ra diye başlarken 7 sure Elif, Lam, Mim diye başlıyor. Bu her ikisini birden almış. Bu benzerlikleri şuradan görebiliriz. Şu sondaki 4 tane Elif, Lam, Mim, baştaki de 3 tane de öyle. Aradaki 10'dan 15'e kadar olanlar Elif, Lam, Ra. <clears throat> Tilke ayatul kitap. Bunlar kitabın ayetleridir. Vellezi, o ki unzile ileyke, sana indirilen, min rabbike, Rabbinden, el hak. Rabbinden sana indirilen haktır, hakikattır. Velakin, velakinne tekit var. Ekseren nas, insanların çoğunluğu, la yu'minun, inanmazlar. Bu ekseren nas la yu'minun, ekseren nas la ya'lemun gibi ayetler var. Bunlara en sonunda birlikte bakalım. Sebe suresinde ve ma erselnake illa ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin gibi. Orada ne diyordu? Seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Burada da seni kâffeten linnas, insanların hepsine ancak gönderdik. Nasıl? Beşiren ve nezira, müjdeleyici ve uyarıcı olarak. Zaten bütün peygamberler öyle.
Beşiren ve nezira. Velakinne ekseren nasi la ya'lemun. Fakat insanların çoğu bilmezler. Önce inanmazlardı, şimdi bilmezler. Yunus suresinde de Firavun imanı. Şurada Firavun'un boğulurken ben İsrailoğullarının inandığına inandım diyor. Yine Allah diyemiyor da İsrailoğullarının inandığına inandım ama bu iman kabul gören bir iman değil. Firavun imanı diye şöhret bulmuş. Felyevme, bugün, işte bugün, nuneccike, seni kurtarıyoruz. Bibedenike, bedenini, kendini değil. Litekune olsun, limen halfeke, senden sonrakilere ayeten, ayet olsun. Ve inne kethiren minen nas, insanlardan çok, çok sayıda, çoğunluk değil bu sefer, çok sayıda, an ayatina, ayetlerimizden legafilun, gafildirler. Yani haberleri yok, umurlarında değil. Yusuf suresindeki uzun kıssa, Hazreti Yusuf'un şu uzun duasından sonra <clears throat> şöyle bitiyor. Ve ma ekferen nasi, insanların çoğunluğu, velev haraste, ne kadar hırs etsen de, öyle arzulasan da bir müminin, mümin olmayacak. Yani insanların çoğunluğu inanmayacağını burada söylüyor. Şu kalıp çok geçiyor. Bu değil. Evet, ekseren nas diye arayalım şimdi. Ekseren nas diye rehberde ararsak 17 tane ayet geliyor. La yeşkurun, şükretmezler. La ya'lemun, bilmezler. La yu'minun, inanmazlar. Ve bu üçü tekrarlanıyor. Şükretmezler, inanmaz, bilmezler, inanmazlar. La ya'lemun, la yeşkurun, la ya'lemun, la ya'lemun, la yu'minun, la ya'lemun, la ya'lemun, la ya'lemun, bu en çok fazla geçen. Biraz farklı görünüyor ama o da aynı. Evet, en çok la ya'lemun, la yeşkurun, la yu'minun. Bu üç kelimenin tekrarlandığını görüyoruz. Aslında sadece 17 kere ama bu iki kelime daha başka şekillerde de yan yana geliyor. Mucem'de ararsak onu.
34 sayfada bu kelimelerin yan yana geçtiğini görüyoruz. Rehberin bulduğu 17 tane bunun içinde ama rehberin bulmadığı 17 tane daha var. Demek ki onlar da aynı bu şekilde geçmiyormuş. Biraz daha farklı geçiyor ama insanların çoğu bilmezler, inanmazlar, bilmezler, inanmazlar ve neydi unuttuk. Şükretmezler. Bugünkü ayetler içinde o yoktu ama la yeşkurun diye de geçiyor. El Fatiha.